E-Devlet üzerinden yeni çıktı zaten bu. Belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Fatura tarife karşılaştırması yapacağız. Kendinize göre uygun tarife varsa buradan başvuru ya da bilgi alabileceksiniz. Onun için ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar E-Devletimize giriyoruz. Buraya fatura karşılaştırma ve da fatura dedik mi direkt tarife karşılaştırma diyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada hizmet türü olarak siz misal cep telefonuysa mobil haberleşme yapabilirsiniz. Veyahut da sabit telefon, ev telefonu, sabit televizyon, internet, sabit internet. Ben şimdi örnek olarak sadece mobil yani te- telefon için bakıyorum. Bunu seçtikten sonra devam et diyoruz. Buradan işletme adı diyor. Buraya tıkladığınız zaman bütün şeyler çıkıyor. Zaten dört, üç, dört tane var. Net, Vodafon, Türkcel, T T N, Türk Telekom var. Hepsini seçiyoruz. Burada diyor ki tarifenin aylık ücreti ne olsun diyor. Ben de ortalama yüz lira bin T L arası olsun istiyorum. Fatura alamıyorsa faturasız mı diyor. Ben faturalı seçiyorum. Taahhüt süresi, sözleşme süreniz on iki ay diyoruz. Ya da taahhütsüz de yapabilirsiniz. Ben on iki ay seçtim. Sesli konuşma yani normal dakika en az ben bunu yüz dakika ile bin dakika arası yapıyorum. Bu buraları siz kendiniz değiştirebilirsiniz. Kendinize göre yapabilirsiniz. Bu da internet kaç G B internet? Misal beş gigabayt ile elli gigabayt yapalım bunu da. En az S M S diyor. yüz S M S ile bin S M S olsun. Burada tüm bireysel tarifeleri göster diyor ya da diyor abone grubu koşulu bulunan mı ilk beş tarifeye göster diyor. Ben tüm diyorum. Numara taşıma veya da servis değişikliği var mı? Yok diyorum. Sizin varsa evet seçebilirsiniz. Buradan sorgula dediğimizde böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Hizmet türü burada seçenekleriniz yazıyor. Bu altta da sizin seçtiğiniz yani ayarladığınız tarifeye göre burada karşılaştırma çıkıyor. Mesela Türk Telekom'da Emniyet beş var, jandarma var, Milli Savunma var, jandarma var. Burada fiyatları yazıyor. Burada Turkcell'in var misal. Şurada ortalama aylık ücreti yazıyor. Taahhüt süresi on iki ay, aylık bin dakika, bu bizim seçtiğimiz veriler. beş, beş gigabayt altı yüz seksen dört lira diyor. Yeni müşteri için o da diyor. Burada mesela Vodafon diyor. Burada altta ikinci sayfaya bakalım. Mesela Vodafone'un uyumlu beş gigabaytı var. Aylık ne kadar yapmış? Kullanım şartı yok demiş. Aylık cayma bedeli üç yüz ama fiyat yazmamış. Ha, aylık ortalama ücreti buradaymış. Pardon, yüz yetmiş beş lira. yüz doksan lira şurada yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Kendinize göre. Buradan karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Mesela bir tane mesela Turkcell'in var iki yüz on bin. İlk Turkcell'in favorim on iki gigabayt diyor. Yeni müşteri özel diyor. Buna detaya tıklıyoruz.
Buradan direkt taahhütsüz aylık ücreti dört yüz elli lira. Ortalama cayma bedeli de yazıyor. sekiz yüz elli beş lira. Burada tarifenin içeriği yazıyor. Bunu okuyorsunuz. Buradan da on iki gigabayt diyor. İçeren iç, şeye bakıyorsunuz. İnternet sayfasına yönlendiriyorsunuz. Ona göre oradan e, bir Turkcell şeyine gidip başvuru yapabiliyorsunuz. Burada başvuru yok yalnız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan sadece karşılaştırma yapıyorsunuz. Ona göre gidip bayiye söylüyorsunuz. Böyle böyle bir tarife varmış. Ben E-Devlet'ten baktım. Ben bunu istiyorum deyip işleminizi halledebilirsiniz. Yani bu basit bir şey arkadaşlar. Bilmeyenler için de ben videosunu çektim. Haberiniz olsun. Böyle videoların içinde kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aklınızda bir şey takılırsa yorumlar kısmınıza yorumlara yazabilirsiniz. Cevap veriyorum. Siz izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.